Mergest Kingdom. Birleşik Krallık. Yine birinci olmuşuz. Ne tesadüf değil mi? Ödülümüzü alalım. Bu kadar da uğraşıyorlar burada. Şuraya bak. Enerji ağacı verdi bir tane. Sizlerle paylaşıyorum. Başkasıyla paylaşmama gerek yok zaten. 65.985 enerjimiz var. 800.000 altın, 43.000 elmas, 271.000 anahtar, 42 level. Gayet iyi. Siz ne dersiniz? Tarlalarımız dolu, birleştirme şişelerimiz dolu, sandıklarımız full. Aha. Sizleri de böyle yüksek kademelerde görmek isterim. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.